Kandi, Kandemir'im kör olmuş.
Abi G P S mi taktı bu saçlarım bembeyaz, ne yapacağız?
Ya nasıl buldular burayı ya?
İnanamıyorum ya.
Kandi!
Kandemir Bey ne oldu size, ne bu hal?
Derya ne yapıyorsunuz burada?
Ee, biz şey için geldik Ceyhun. Babam için geldik.
Ya ama niye niye görmüyor?
Alerji. Doktor öyle dedi.
Ay Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Hiç mi görmüyorsunuz?
Maalesef hiç.
Şu an göremiyor işte abla. Biz de umutla bekliyoruz. Ben de onun o halini görünce işte sinir stresten... Doktor üzüntü yasak dedi, söylemiyoruz abla. Asıl siz ne yapıyorsunuz burada?
Ne demek ne yapıyorsunuz? Siz çağırmışsınız ya oğlum.
Biz mi çağırdık?
Evet, Maşuka öyle söyledi.
Yok canım öyle bir şey. Maşuka uydurmuş.
Dedi ki Kandemir Beyler dedi bizi çağırıyorlar dedi. Aradaki buzları eritelim eski günlerdeki gibi de... Demediler. Yeltek!
Yenge istediğin kadar kızabilirsin bana, ben umursamıyorum tamam mı? Kandi böyle haldeyken ben yap, ne yaparım yani? Sana öyle şeyler gösterecektim ki ya böyle kadar işte.
Abi Şehriban nasıl burada olabilir ya? Nasıl burada olabilir ya? Ceyhun bizi takip mi ettiriyor hala?
Abi ama artık bu işin çok tadı kaçtı canım yani. Bu bildiğin komik de değil. Bu ne biçim bir şey bu ya?
Kardeşlerim ben artık şaşırma ünlemi bulamıyorum. Yok artık. Hadi ya. Yine mi Ceyhun? Nasıl olur abi? Yani bunları hep tükettik farkındaysanız.
Hadi bir şey yapmamız lazım. Lan Bahadır bir yalan düşün. En uzun burun sende. Hiç yalan söylemiyorsun.
Ya bizimkiler ne uydurdu ki acaba ya?
Hadi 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 kurtarmamız lazım.
Söylüyorum. Pinokyoculuk.
Hadi.
Bu da mı ördekten Derya?
Yok, bu sefer ördekten değil Şehriban abla ya.
Kızım neden peki?
E, bu böyle mikroskopla bile görünemeyen bir virüsmüş abla. Geldi bizi buldu işte yani.
E, yok mu bunun tedavisi, ilacı bir şey?
Ya işte doktor damla verdi. Bir de dedi deniz kenarına git dedi. Temiz hava al dedi. Kalacağız burada işte.
Biz de kalacağız tabii ki. Ben iyi ki de geldim. Ben senin gözlerini açarım.
Nasıl yani Şehriban teyze? Siz de mi kalacaksınız?
E, o kadar yol geldik oğlum. Destek çıkarız size.
E hadi böyle dikileceğimize gidelim bir yerde yemek yiyelim, orada konuşuruz. Hadi.
Aa, Ceyhun burdas, Şehriban teyzes. Vallahi sizi gördüğüme şaşırmadım, ne yalan söyleyeyim, alıştık artık.
Geçmiş olsun vallahi çocuklar.
Geçmiş olsun.
Daha hastalık nüksetmeden geçmiş olmaya gelen bir ailesiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Biz de anlattık işte alerjik durumunu babamın.
Ee, biz de burada kalacağımızı söyleyince Şehriban abla da bize destek olmak için burada kalacağını söylediler.
Abi nasıl kalacağız? Sevilay da burada ya.
Aa, burada mı kalacaksınız? Ne güzel olur. Vallahi sayenizde hem polisiye, aksiyon, romantik komedi hepsini bir arada yaşayacağız yani.
Kandi, aç gözlerini, sana öyle şeyler göstereceğim ki inanmayacaksın.
Maşuka bir rahat bırak babamı ya. Gıv gıv gıv. Artist gibi babama nazar çarptı.
Allah kör etmeyin.
Ay vallahi biz Maşuka'nın kandırmasıyla gelmiş bulunduk ama inşallah size rahatsızlık vermemişizdir.
Ablacığım babam bu haldeyken bize rahat mı var Allah aşkınıza ya?
Burası iyi gelecek ama. Burası iyi gelecek.
Bundan sonra çok dikkatli olmalıyız babacığım.
Ya arkadaşlar keşke haber verseydiniz. Yani böyle durumlarda böyle küslük, dargınlık mı olur ya? Aşk olsun.
Ya bizde haber verecek akıl mı kaldı Ceyhun? Bu kaç diye soruyorsun, cevap veremiyor. İki ya bu. Koca adam ikiye cevap veremiyor ya.
Allah'ım hepimize vallahi sağlık, sıhhat versin. En önemlisi o.
Kandim kör olsa da ne olacak yani? Aşkın gözü kör değil mi? Yani ben senden başkasını kimse görmüyorum zaten.
Ya, e, Maşuka Hanım, rica ediyorum bir, biraz beni ne olur bir benimle bırakın ne olur.
Derya biz de bu akşam bir konuşuruz değil mi?
Ya babam iyi olsun da Ceyhun, biz yine konuşuruz ya.
Şşş, C D benim elimde, ben kafayı yiyeceğim ya burada.
Ver bana ver, ver. Ver, ver, ver bana.
Bahadır ne C D'si o?
Ben sorumlu müdürlüğünde imza yetkisini de o çaycıya silah zoruyla vermedim.
Aa, siz hala ördeğin etkisindesiniz galiba. Biriniz ama, biriniz kekeme, ne oluyor be?
Benim de boynum tıkalı.
Benim de ağzımın tadı yok inanın. Ya bizim beş duyumuza nazar çarptı herhalde.
Bahadır söylesene ne C D'si?
Aa ama sen de Ceyhun. Hala daha sivilce çıkartan çocuğa ciddi mi sorulur? Ya sen hiç sol elinle bilgisayarın monitörünü kapatmadın mı ki? Kapatmadın mı ki?
Oyun oyun o, konulu oyun.
Strateji mi?
Ay, ne yapacaksın sen C D'yi Ceyhun'a? Koca adam böyle oyun mu oynayacağım bir de? Aa, ayıp.
Miniğimiz o bizim ya. Miniğimiz. Allah Allah karışmayın C D'sine.
Ma Maşuka Hanım, Allah aşkına, Allah aşkına daraldım biraz rahat. Baho, ver sen de şu C D'yi be. Masada oyun oynanır. Ver.
Ver bana onun C D'sini al babacığım.
Ferdi.
Baba.
Ferdi.
Babam.
Oğlum senin saçlarına ne oldu?
Senin canın sağ olsun baba.
Baba.
Oğlum.
Sen görüyor musun?
Görüyorum oğlum.
Bu kaç?
İki.
İki bildi be! İki bildi be!
Abi ya.
Görüyorum be.
Ya baba sahiden sen görüyor musun şimdi?
Görüyorum ya. <laughs> Görüyorum. Çok şükür görüyorum ya.
Of doktor demişti ama görecek diye ya.
Görüyorum bak.
Kandi. Dudaklarımı görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Oğlum yalan kalitemiz iyice yerlerde artık, ne oluyor ya?
Çaktırma Yeşilçam her zaman yürür.
Neyse Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Bitti gitti.
Çok şükür.
Ama söylemişti doktor, demişti ki böyle arada bir gider gelir o şeyler demişti. Demek ki bu hava çok iyi geldi babama.
Aha, aha havadan. Ben iyi geldim, ben be. Ben sana demedim mi ben seni iyileştireceğim. Artık bana başka kimseye bakmak yok. Öpücük.
Ay yeter Maşuka. Rahat bırak artık Kandemir Bey. Vallahi benim burama geldi. Benim diyecek iki çift lafım var ya. Diyorum ki böyle Allah'ın izniyle şifasını da veriyor Yüce Rabbim Kandemir Bey'in. O zaman kara bulutlar da dağıldı. Siz de artık bana verdiğiniz sözü tutun da şu Derya ile Ceyhun'un nikah gününü alalım. Mutlu mesut dönelim mahallemize. <laughs>
Şehriban Hanım, ben o işi yarın halledeceğim. Yani araya girmeyeyim, torpil yapmayayım diyordum ama çok uzadı bu iş. Ee, belediye başkanı benim ahbabım. Yarın kimliğini versen yarın Ceyhun ben halledeceğim o işi.
Tamam abi.
Tamam.
Evet ver halletsin. Sizinkini halletsin, sonra bizimkini halletsin. Ya biz bu tarihi ölümleştirelim, tamam mı? Gel. Didi.
Tamam, hadi o zaman yemeğimizi de yedik. Artık yavaş yavaş şey yapın. Ben oda rezervasyonlarını hallettim. Ee, Şehriban Hanım bu sizin maşukayla. Ceyhun sana tek oda.
E, abi ben kalırdım Ferdilerle.
Olmaz. Kızlar bu sizin, oğlanlar bu da sizin. E, hadi bakalım afiyet bal şeker olsun. Buyurun bu taraftan. Buyurun.
Babacığım görüyorsun değil mi?
Görüyorum, görüyorum evladım. Buyur, buyurun Şehriban Hanım.
Görüyorsan tamam. Oh.
Abicim ne yapıyoruz biz burada ya? Gidiyorduk ne güzel. Nereden çıktı bunlar?
Abicim ben sana hemen durumu anlatıyorum. Maşuka bir yerden duymuş buraya geleceğimizi. Diğerlerine gitmiş, bizi de çağırıyorlar ayağa yapmış.
Abi Ben galiba biliyorum kimin söylediğini. Bizim Tuncer var ya, Maşuka'ya yürüyordu. Bence o söyledi.
Abi Tuncer'i boş verin ya. Sevilay'ı ne yapacağız? Kadını bitirecek kayıtlar elimizde şu anda abi.
Evet ya, bir şekilde onu vermemiz lazım. Hatta şantaj için bir not falan yazmak gerek yani.
Sen de kırk yıllık hırsız çıktın ha. Gel planı yönet istersen.
Ya abi şuna bir şey söylesene.
Bir susun siz de be. Şimdi Sevilay'ın suçunu itiraf ettiği görüntülerin önüne kendi tarzımıza göre bir şeyler koymalıyız.
Pazarlığı görüntülü yapacağız.
Aynen. Yani farklı bir çete gibi görünelim. Bahu sen bilgisayarı kameraya getir, biz bir çalışalım.
Abi peki biz o sırada otelin spa, masaj gibi hizmetlerinden faydalanabilir miyiz?
Spa! Git yat. Sabah erken kalkacağız hadi.
Abi biz sonuç olarak ilk defa böyle hep beraber evin dışında bir yerde kalacağız da. Hem de Şehribanlarla.
Ya hadi şunlara gözükmeden gidelim yatalım. Siz önden çıkın da bakın.
Bahu çabuk gel. Hadi, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Hadi.
Bizim evde bizim ev değil.
Çaktırma, çaktırma.
Ben gidip minibüsten malzemeleri alayım.
İyi hadi git. Şş, bana bak, güven lazım mı? Verelim mi?
Yok sağ ol, var.
Evet arkadaşlar, yalan söylemeyelim ki hepimizin de kafasından geçen soru aynı soru.
Yani baş başacılık net.
E hadi siz yürümeyeceksiniz mi?
Siz takılın ya.
Ha yürüyüşe gelmiyorsunuz. Aslında sloganımız da çok netti. Çok hoşlaşacağız.
Ya ne çabuk geldin sen ya.
Biliyordum beni beklediğini.
Hayır sizi değil, Bahadır'ı bekliyorum. Minibüsten malzeme getirecekti de.
Ya malzemenin kralı bende. Uy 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 uy. Sonunda dört duvar arası sadece sen ve ben.
Maşuka Hanım, şimdi bizim oğlan gelecek. Bizim biraz işimiz var.
Ne kadar heyecanlı değil mi? Aa! <laughs> Evlendikten sonra hep böyle olacak böyle. Ay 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 çocuklar bizi basacak diye böyle panik yapacağız. Ama bize daha çok ekstra adrenalin verecek. Cücü.
Maşuka Hanım ne yapıyorsunuz? Kalkar mısınız oradan?
Kendimi ben yatağa atamazsam kendimi atarım ben yatağa. Ellerini mi yıkayacaksın?
Ceyhun oğlum Maşuka burada mı?
Ya anne ne işi var Maşuka'nın burada ya?
E, şampuan almaya gidiyorum dedi, gitti gelmedi bir daha.
Allah Allah anne ne bileyim ya gelir merak etme hadi yürü.
Sen nereye? Derya'ya mı?
Hı. İşte bir konuşalım da hani hallolsun şu olay diye.
Hı. Konuş tabii, konuş konuş.
Ah unutuyordum.
Bak Ceyhun bir şey diyeceğim. Konuş da annem dikkatli ol. Bak abileri babası görmesin kızıyorlar sonra. Diyeceğini de hemen dön sen odana. Bu öpüşmeli ilişkilerde ateş burada çok tehlikeli yani.
Anne yemin ediyorum şu Maşuka'dan sonra sen iyice azıttın. Alo. Ee, oda servisi mi? Şey ben... Ben gelir kendim alırım ya. Pardon e, tamam ben kendim şey tamam pardon affedersiniz.
Ne sipariş edeceksin?
Rezil oldum be.
Bak bir şey diyeceğim. Ceyhun, Ceyhun yavrum eğer bak alkollü bir şey sipariş edeceksen etme. Ne de olsa alkol bütün kötülüklerin anası yavrum. Çünkü sen şimdi o alkolü içersin, alkol beynine yürür. Sen de maazallah deryaya yürür. Tamam. Bak insanoğlusun olur. Öyle bir hissiyat gelirse vücuduna annem. Tut kendini, tut. Fatma teyzeni düşün. Fatma teyzeni düşün. Her şeyden soğursun zaten kuzum.
Kandi, ne oldu ya? Kaç dakikadır içeridesin çıkmıyorsun. Merak ettim ama.
İyiyim ben, iyiyim. Merak etmeyin.
Ya eğer o damlayı gözüne damlatamıyorsan ben damlatırım. İlişkimizde şeffaflık çok önemli. Oh, wow. What's up?
Maşuka, babam nerede?
Duşta.
Hmm, ben çıkayım o zaman.
Yap.
Ah, geldi, geldi mi oğlum? Ah, gel. Neredesin oğlum sen? Ha, neredesin sen? Maşuka Hanım bizim e, Bahadır'la bir işimiz vardı. Çalışmamız gerekiyor.
Okey. O zaman öpeceksin beni gitmeden.
Maşuka Hanım çocuğun yanında neler diyorsunuz ya?
Ben seni anladım. Ben seni anladım. Okey. Söz mü söz? Baş başayken.
Tabii tabii tabii. Buyurun tabii. Ne gülüyorsun oğlum? Ben kadından kurtulmak için kendimi banyoya kilitledim.
Hayır, sonuçta istediğinde yaparsın Kandemir abi. Genç adamsın sonuçta.
Baho. Hadi kur tezgahı.
Tamam abi.
Bahadır.
Karlos. Sence mesela şu an bu odada böyle yürümecilik gerekliliklerinden mesela ne eksik?
Evet, bazı eksikler var ama olsun. Elimizdeki imkana bakarsak gayet iyiyiz bence. Baş başacılık, efendime söyleyeyim, birazdan ışığı kısarız, loşçuluk.
Ay saydı da saydı. Anti Romantizm Derneği eş başkanı. Diyorum ki şöyle içecek bir şeyler mi olsa? Hani böyle ne bileyim.
Ne içersin?
Ne bileyim oğlum sen seç. Oda servisi mi gördük?
Ben de ben de.
Suda yaptığın triplere devam mı?
Asıl sen trip yapıyorsun bana. Ya ben ikimiz için konuşmuştum hep.
Ben kimin için konuşuyorum? Ha? Sen ben Tuncer için mi konuşuyorum? Ya bak yemin ediyorum stresten saçlarım beyazladı ya. Gel. Ya aklıma ne geldi? Gel güzel bir film açalım, film izleyelim.
Evet olur. Ee, ama bir şey söyleyeceğim. Yarın sabah erken kalkmak zorundayız. Bir de Kandemir abi gelmeden odaları değiştirelim.
Sen geç şöyle rahatına bak. Şimdi ben sana çok güzel bir tane film seçeceğim. Tabii bu otel kumandaları nasıl seçiliyorsa.
Hı. Vay be. Yani ne bileyim bizim hayatımızda daha önce hiç böyle şeyler olmamıştır yani. Kadehli madehli.
Benim var ya, seninle yaşadığım her an ilk ilk.
Hih, ayıp olmasın diye kimse tarafından alınmayan, tabakta kalan son patatesin.
Oy. Yüzde üç kalan telefon şarjımın imdadına yetişen şarj aletim.
Şarjımsın şarjım. Oo, yandı buralar.
Yandı buralar.
Baho, yalnız kaydı bu gece Sevilay'a mail atmamız gerekiyor.
Tamam abi çekelim, ben hemen internetten göndereceğim onu. Da. Abi ben mikrofonu bulamıyorum ya. Derya'nın çantasında mı unuttuk acaba?
Ben gidip alıp geleyim.
Yok abi olur mu, ben giderim ya.
Yok yok, sen sistemi kur, gelince çekelim bitsin. Tamam, geliyorum.
Kandi! Ne oldu? Uyku mu tutmadı? Bana mı geliyordun?
Hayır, kızlara bir uğrayacağım da.
Hmm. Şey, yengem uyudu, istersen gel. Ama tabii ki diyorsan dışarı çıkalım, göl kenarı, böyle romantik mısır yeriz, öpüşürüz, masal gibi.
Yok ben almayayım, sağ olun.
Ya ben senin gözlerine kıyamam ya. Nasıl açtım ama onları, <laughs> değil mi? Artık o gözlerle başka birine bakmak yok.
Kız Maşuka, ne yapıyorsun sen burada? Kusura bakmayın Kandemir Bey, ben uyurken kaçıvermiş bu yataktan. Hadi size iyi geceler.
Ama öpücük borcum var ödül olarak.
Yürü Maşuka, yürü.
Ama öpücük borcu var bana.
Ben ödeyeceğim, gel. İyi geceler.
Güzel filme benziyor.
Hı, evet. Ay inşallah yarıda uyuyakalmam ya.
Kalmazsın, kalmazsın. Ya bir de şey diyeceğim. Şimdi böyle filmin beşinci dakikası aslında daha iyi mi kötü mü anlamıyoruz ya. Şeyi de anlamayabiliriz. Hani şimdi böyle bütün film boyunca böyle oturursak acaba ne bileyim böyle belimiz ağrır mı? İşte sırtımız kambur olur mu?
Uz- uzanalım. Öyle izleyelim.
Tamam.
Uzanmaca.
Belimiz de ağrımaz.
Şöyle iz- izleyelim. Şöyle.
Tamam.
Banyo yeri.
Derya, Yaren. Ha uyudunuz mu?
Aa, yok, uyuyakalmışım öyle abi.
Ya bir şey alacağım da içeriden acil. Burada konuşmayalım, içeri, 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 içeri. Yaren nerede?
Ee, Yaren duşta abi.
Ha, ya Bahadır mikrofonu senin çantanda unutmuş. Biz Sevilay'a bir kayıt göndereceğiz ya.
Tamam bakayım abi. Burada abi.
Ha, ha, sağ ol canım. Hadi siz de çok geç yatmayın. Yarın çok işimiz var.
Tabii tabii hemen uyuyacağız biz zaten.
Geceler.
Hadi iyi geceler. Ay inanmıyorum. Ya Yaren'in odasına gitmesin şimdi.
Ben hemen mesaj atayım da. Ya yaşadığımız streslere bak ya. Attım.
Gel geldi çabuk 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 çabuk.
Kaderim bu ya, kaderim.
Ee,
Oda servisi. İçeri almayacak mı? Çok kabasın.
Yaren yok mu?
Ee, yok.
Yanarım ulan. yirmi beş milyon kere yanarım.
İçimizde yanıp tutuşan şeyleri ne yapacağız?
Söndüreceğiz.
Kül, ol, kül olanlar, külleri ne yapacağız?
Denizlere savuracağız. Hem öpüşeceğimiz anlaşıldı ya. Fark edildi ya. Hiç, hiç sıkıntı yapmıyorum, hemen kapatacağım çünkü. Ferdi arıyor, ona bir bakayım hemen.
Kando bizi basıyordu, dikkat.
Kandemir abi odalarını basmış.
Nasıl yani? Buraya geliyor mu şu an Kandemir abi?
Gelir mi ki bu odaya sence?
İnanamıyorum yani. Burası şu an sizin odanız ve yani eğer beni burada görürse var ya kadehler madehler. Burası şu an aşırı derecede yürümüşlük kokuyor yani. Ve ben daha eğer yürümeden yürümüş gibi böyle namım çıkarsa ben çok şey bir şey olurum yani.
Saçmalama. Yürümeden yürümüşlük olur mu? Yürünce gene biten. Ben şey yapayım o zaman. Üf, niye böyle oldu ya? Avuçlarım nerede kız?
Avuçlarım mı?
Ha, burada.
Aslında ben Yaren de burada olur diye düşünmüştüm ama şansına küssün artık.
İşte. Ama gelir. Gelir birazdan gelir. Yarın çok işimiz var biliyor musun? O yüzden erken uyuyup erkenden kalkmamız gerekiyor. Bunları içelim sonra sen şey yaparsın.
Aslında ben de yarın erken kalkacağım. Yani hem uzun zamandır böyle baş başa konuşamamıştık. O kadar olay oldu falan. Ben çok korktum her şey bozulacak diye.
Bir şeyler bozulmadı mı ki zaten? Yani mesela sen bana çok kızdın falan.
Yani Tuncer olayı biraz saçmaydı ama sonuçta ortada bir şey yok. Değil mi? Benim için tek bir şey var. O da seninle sözlü olman. Hem yakında nikah tarihimiz de belli olacak. Yani baban öyle söyledi.
Ee, söylüyor evet o öyle söylüyor da. Ya bence acele etmeyelim Ceyhun. Baksana mesela geçen olayda birbirimizi ne kadar tanımadığımızı gördük. Yani birazcık daha zaman.
Derya, benim için önemli olan tek bir şey var. O da ömrümü seninle geçirecek olmam.
Ceyhun ne yapıyorsun?
Yani aslında Fatma abla aklımdan çıksa...
Ee...
Ne oluyor Derya? Ne oluyor? Ha? İki dakika tuvalete gittik, ne oluyor?
Derya, abinin burada olduğunu niye söylemedin?
Söylemesi mi lazımdı? Hem senin bu saatte burada ne işin var?
Tanıştırayım, sözlüm. Konuşmaya gelmiştim. İçersen kahve.
İşte sözlüsünüz diye ben de sana sözle anlatıyorum. Ceyhun, odana.
İyi akşamlar Derya.
İyi akşamlar.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Ha? Neden adamı def etmiyorsun kapıdan? Neden içeri alıyorsun?
Ya ne yapayım ya? Kendi kendine emrivaki yaptı, daldı içeri. Ben gönderiyordum, tam da sen çıktın işte o yüzden.
Ha gönderiyordun ha? Öperek mi gönderiyordun? Nasıl gönderiyordun?
Öf, saçmalama ne öpmesi ya? Kendi kendine gaza geldi işte.
Ya gaza gelir tabii herif. Sen kapıyı açarsan, içeri alırsan, karşısında böyle oturursan herhalde gaza gelir ya. Ne gelmeyecek?
Ferdi sen ne diyorsun ya? Ne yani adamı içeri mi aldım? E sen böyle sinir yapacağına beni Ceyhun'dan nasıl kurtaracağını düşün bence, he?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana da, Ceyhun'a da, bütün tadımı kaçırdın. Ne yaparsan yap be.
Ya.
Hadi ya, hadi.
Şişt. Bu ne sinir oğlum, ne oldu?
Ya sinir minir değil ya. Bu başka bir şey yani. Oğlum herif odaya kadar geliyor.
Tamam lan. Hani Kandemir abi bastıydı öyle demiştin.
Ya o geldi gitti. Sonra işte... Sen ne yapıyorsun?
Sen öyle mesaj atınca bir gideyim Kandemir abiye bakayım dedim biz de basmasın diye.
Tamam. Abi al Yaren'i, gönder Derya'nın yanına. Gidelim yatalım, uyuyalım. Tezgah bitsin. Ben çok sıkıldım.
Şşş. Sevilay'dan sekiz yüz bin isteyeceğiz. Bu iş bitecek. Babayı da kurtaracağız. Gel benimle gel. Kutlama var, gel gel. Gel sen gel, canını sıkmak yok öyle gel.
Oh be, temiz havada uyanmak gibisi yok ha. Akşam içtiğin şeylerin bile ağırlığı kalmıyor.
Vallahi mis.
Nasıl oldu gözleriniz Kandemir abi, iyi değil mi?
Çok daha iyi, bir sıkıntı yok Ceyhuncuğum, sağ ol.
Gözlerine dikkat et Kandi, onlar bana emanet.
Ee, anneciğim hadi al Maşuka'yı da gidelim, ben daha göreve gideceğim. Görüşürüz.
O kadar üzüldük ki şu an gidiyorsunuz ya. Vallahi dertler içindeyiz ama bir tesellimiz var. Mahallede dip dibeyiz ya.
Görüşeceğiz mahallede. Üzülme yarenim. Kandemir Bey size de çok teşekkür ediyorum her şey için. Ayrıca gözleriniz için geçmiş olsun. Dünürlüğümüzdeki sıkıntıları da hallettik. Onun için de geçmiş olsun.
Sağ olun Şehriban Hanım, sağ olun. Sağ olun.
Ben de arayınca telefonunu aç, böyle gözlerini damlat o damlaları. Ondan sonra ben akşama gelip böyle kür yapacağız, tamam mı?
Maşukacığım o kür değil yalnız seninki, kur kur.
Ya gerçekten oh demenin ne demek olduğunu bunların sayesinde öğrendik ya. Oh!
Abi yeter artık gerçekten, bu mahalle olayı benim kafamı yaktı, bitsin bu ya.
Abi be, burası çok güzel ya. Bir gece daha mı kalsak acaba?
Oğlum çok işimiz var. Hadi çocuklar hadi.
Abi Sevilay olayında ne durumdayız?
Videoyu gönderdik, şartlarımızı da sunduk, bekliyoruz.
Bekliyoruz derken geri dönüş yok mu hala?
İyi hadi binelim o zaman, arabada konuşuruz.
Hadi.
Abi bir saniye abi, bir son dakika çişim geldi. Bir yapıp gelebilir miyim ya?
Hadi hadi çabuk.
Son dakikada geliyor ya benim hep. Huyum kurusun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?